Hoş geldiniz arkadaşlar. Güzel günde. <laughs> Burada olmaktan mutluyum. 20 Mart'ta Güneş Koç burcuna geçti. Bir ay boyunca Koç burcunda hareket edecek. Ben astrolojik olarak bu bir ay bizi neler bekliyor? Hem bireysel hem toplumsal olarak. Biraz da bu seçimler var önümüzde. Astrolojik olarak neyi ifade ediyor? Hani neyi gösteriyor, neyi vaat ediyor bu seçimler? Biraz onlar üzerine değinmek istiyorum. Öncelikle şunu ifade etmek istiyorum. Koç astrolojide ilk enerji diye nitelendirilir. Verimliliği ve gelişmeyi ifade eder. Yenilenme enerjisi taşır. Şu anda Koç burcunda Uranüs planeti var. Uranüs de yenilenmek demek. Yenileniyoruz. Aynı zamanda Koç burcu öncü bir burçtur ve bahar ayını müjdeler bizlere. Küçük bir püf nokta da vereyim bu arada, yazıma not almamışım. Öncü burçlar bahar aylarını, yaz aylarını, sonbahar aylarını ve kış aylarını, yani kışa gireceğimizi temsil ediyor. Bu dönemlerde bedensel temizlik de yapabiliriz ilk hafta. Güneş öncü burca geçti. Şu anda ilk haftadayız. 20'sinde girdi. Bu 3 gün içinde kürler yapabiliriz fiziksel bedenimizi temizlemek için. <laughs> Onu da söyleyeyim. Lahanayla maydanozu tercih ederseniz haşlayıp onu her sabah 3 gün boyunca içerseniz vücudunuzdaki toksinleri atarsınız. Baharın enerjisini bedenimizde hazırlamış oluruz. Çünkü kıştan getirdiğimiz, biriktirdiğimiz birçok toksin var vücudumuzda. Şimdi Güneş'in Koç burcuna geçmesiyle birlikte öncü burçların enerjisini daha yoğun hissedeceğiz. Öncü burçların enerjisi harekete yöneliktir. Demek ki artık bir şeylere karar vermeye başlayacağız. Hareket etmeye başlayacağız. Fakat şu anda sistemde öncü burçlarda <clears throat> jenerasyon planetleri var ve onların birbirlerine sert açıları var. T kare diyoruz biz. Koç burcunda Uranüs var. Terazi burcu da öncüdür, Mars var ve retroda Mayıs'ın ikinci haftasına kadar. Oğlak burcunda Plüton var. Dönüşümü ifade eder. Yeniden doğum için ölüm demektir aynı zamanda.
Bir de Yengeç Burcu'nda da Jüpiter var. Jüpiter bolluk, bereketi temsil eder. Aynı zamanda ruhsal büyümeyi ifade eder ve fırsatlarla gelecek olan bolluk, bereketi birçok fırsatlar sunar. Şu anda retro hareketini bitirdi. Yengeç Burcu'nda Temmuz'un 17'sine kadar yoluna devam edecek. Öncü burçlara yeni şanslar, fırsatlar getirecek. Ondan sonra Aslan Burcu'na geçecek. Sabit burçlara daha çok şans ve fırsatlar vermeye başlayacak yaz aylarında. Fakat bu ayın genel etkilerinde baktığımız zaman özellikle ayın Nisan'ın 1'i, 3'ü ve 18'i gökyüzünde gerçekten çok stresli açılar oluşacak. T-kare açıları oluşacak. 22'si 23 Nisan tarihlerinde de Plüton'la Uranüs'ün karesi olacak. Plüton Oğlak Burcu'nda iş hayatını temsil eder, yönetimi temsil eder. <clears throat> Bir değişim olacak. Uranüs değişim demek, sert etkili. Bir şeyler değişecek artık, onu ifade ediyor. Ayın sonunda 30 Mart'ta da bir yeni ay var. Aynı zamanda seçimlere denk geliyor bu. Yeni ay bir gün sonrası gerçekleşecek. Ay kapanma fazında olacak. Sabah 8 haritasına baktığımda seçimlerin günü ay kapanma fazında. Demek ki bir şeyler bitiyor artık. Şu anda yönetimde olan bazı başkanların artık yerlerini yenilere bırakması gereken bir süreç diyoruz buna. Birilerinin bitişi, birilerinin başlangıcı olacağını ifade ediyor. Fakat seçimlerden sonra ayın 31'inde ciddi olarak tansiyon ve agresyonun yükseleceğini görüyoruz halk olarak. Demek ki bir adaletsizlik söz konusu burada. Yükselende de yengeç olduğu için ülke haritalarında yükselen halkı temsil eder. Bizim Türkiye'nin haritasında da yükselenimiz yengeç yönetiyor. Yengeçte de Jüpiter'in olması halkı temsil ediyor. Genişleme, büyütme demek. Bazı şeyleri abartabiliriz. Daha fazla tepki verebiliriz. Çünkü Uranüs'le Plüton'un da kare açı alması içsel agresyonu da tetikleyecek ve dışa vuracağız. Demek ki bir takım haksızlıklar, adaletsizlikler gerçekleşecek. Halk olarak buna inanacağız belki. Bunu göreceğiz. Ve biraz tepki vereceğiz. Koç burcunda güneşin olması, güneş girdiği burcu aydınlatır. Bir ay boyunca Koç enerjisiyle hareket edeceğiz. Uranüs'ün de orada olması, Koç aynı zamanda gençleri ifade ediyor. Yöneticisi Mars da polisleri temsil ediyor. Yani bu süreçte gençler ve polis arasında, polislerimiz arasında bir takım sorun ve problemler olacak. Biraz gençler zarar görecek. Gerçi gençlerle polis karşı karşıya gelecek.
Biraz sancılı bir süreç bu. Bir de ayaklanmalar söz konusu. Bu Uranüs'ten dolayı direnişler olacak. Sıra dışı farklı direnişler. Geçen gezi olaylarında duran adam direnişi vardı farkındaysanız. Buna benzer daha değişik, daha sıra dışı direnişler de gerçekleşebilir. Yani biraz değişim sancılı olacak bu süreçte. Halk olarak biraz daha sağduyulu hareket etmemiz gereken bir süreç diyoruz. Yukarıdan, biraz daha yukarıdan baktığımızda olaya artık bir şeylerin değişmesi gerekiyor. Çünkü jenerasyonlar sahnede diyoruz. Biz astrologlar jenerasyonların sahnede olduğu dönemleri burç değiştirdikleri zaman ve birbirleriyle yoğun açılar içine girdikleri zaman diyoruz ki sistem, tüm dünya çapında hiyerarşi sistem değişiyor. Ne yönde değişeceğini yerleştiği burçlar ve aldığı açılar belirler. Şu anda tüm dünyada adalet sisteminin değişeceğini ifade ediyor. Ülke olarak da yükselenimiz seçimlerle birlikte aslında Güneş'in Koç burcuna girdiği günün haritasında yükselende terazi var. Terazide de Mars var. Mars'ta retro olması demek adaletle ilgili bir diplomasi, adaletle ilgili bir takım sorun ve problemlerin ayyuka çıkacağını gösteriyor. Normal haritasında Türkiye'nin de Koç 9. evini yönetiyor. 9. ev sosyal alan demek. Demek ki toplumsal olarak bir direniş ve isyan içine gireceğimizi gösteriyor. Ayın 30'unda hem seçimler var, bundan bahsettim. 31'inde de yeni bir ay gerçekleşiyor Koç burcunda. Öncü burçları harekete geçirecek. Onlara yeni şans fırsatlar gelmeye başlayacak. Jüpiter üçgen yapacak. Üçgen iyicildir. Olumlu gelişmeler olmaya başlayacak. Özellikle yakın çevre ilişkilerinde, ortaklık ilişkilerinde ve sosyal alanda daha fazla öncü burçlar ön plana çıkmaya başlayacaklar. Kendilerini daha çok ifade etmeye başlayacaklar. Şans ve fırsatlar gelmeye başlayacak diyoruz. Tabii bu bireysel haritalarımızda kişiye özel bilgi verebiliyoruz. Şu anda ben genel bir değerlendirme yapıyorum. Tabii bu hepimizi ilgilendiriyor. Hepimiz az çok kendi hayatımızda bir takım sorun ve problemler yaşıyoruz. Güneşin Koç burcuna geçmesiyle bu sorun ve problemlerin ayyuka çıkacağı ve bunlara çözüm üretmemiz gerektiğini sistem ifade ediyor. Yani kaçmayalım, yüzleşelim, olacak olacak diyorum. Aynı zamanda yenilenme, aydınlanma dönemindeyiz. Mayıs ayına kadar hayatımızda sorun, problem, engel teşkil eden ne varsa onlarla yüzleşeceğiz, onları özgürleştireceğiz. Yaz ayları ile birlikte özellikle de Jüpiter'in Aslan Burcu'na geçmesiyle birlikte hem ülke açısından hem bireysel anlamda daha güzel bir dönemin içine gireceğiz. Bir de ekonomik anlamda bir takım zorluklar yaşayacağız. Güneşin Koç burcuna girmesiyle birlikte bu daha çok ortaya çıkacak. Cesaret gerektiren işlerden uzak durmakta fayda var. Biraz kemer sıkma dönemi diyoruz. Mayıs'ın 17'sine kadar özellikle belirsizlik olacak. Yani karışıklığın içinde karar veremeyeceğiz. Onun için biraz geri durmakta fayda var. Cesaret gerektiren işler, kredi, borsa konularında bir takım çalkantılar söz konusu olacak. Dünya bazında baktığımız zaman bunu daha yoğun görmeye başlayacağız. Birçok bankanın batacağını görüyoruz. Ülke olarak da biraz kemer sıkmamız gerekiyor. Bireysel anlamda da aşırı harcamalardan uzak durmakta fayda var diyorum. Gelir giderleri dengelememiz gereken bir süreçten geçiyoruz. Özellikle Mayıs'ın ikinci haftasına kadar. Koç burcuna girmesiyle birlikte Güneş'in öncü burçlar dedim. Koç, Yengeç, Terazi ve Oğlakların da hayatlarında kalıcı, radikal kararlar alacakları bir süreçteyiz. İlişkiler konularında ciddi değişimler yaşanacak. Çünkü terazi ilişkileri ifade ediyor. Mars'ın orada retro olması, Venüs'ün de Kova burcunda şu anda hareket etmesi, Venüs de ilişkileri temsil ediyor ve Kova'nın enerjisiyle herkeste bir özgürleşme arzusu ön planda. Hayatlarında engel teşkil eden sevgilisi olabilir, eşi, kocası olabilir, karısı olabilir, annesi olabilir. Çünkü yakın çevrede çok yüksek bir değişim var, yoğun bir değişim var, bir yüzleşme var, anlaşmazlıklar söz konusu. Herkes bireysel özgürlüğünü kazanmanın peşinde koşacak. Burada dikkat etmemiz gereken tabii ki sorunlar ayyuka çıktığı zaman kaçış yok ama ona vereceğimiz tepki çok önemli. Biraz daha çözümsel hareket edelim. Bunun için anlayış gerekiyor, sağduyu, empatiyi geliştirmemiz gerekiyor ki biz ülke olarak, halk olarak bunun çok güzel başarabiliyoruz. Çünkü Neptün planeti Balık burcunda, ülkemizin de 10. evini yönetiyor. Demek ki biz sağduyulu bir halkız, bir toplumuz. Empatiyi geliştirebiliriz, anlayışlıyız. Bir de şunu söylemek istiyorum. Sistem biz enerjisini koruyacak. Bunu geçen de konuşmamda bahsetmiştim. Biz enerjisi aslında kovanın enerjisidir.
Eşit hak ve özgürlükleri ifade eder. Tabii 0 derece kovaya geçtiğimiz dönemler ki 2020 yıllarını bulacak bu. O zaman tüm dünyaya eşit adalet ve özgürlük hakim olacak. Şu anda bu geçiş süreci diyoruz. Ben enerjisinden biz enerjisine geçerken yaşayacağımız bir takım çalkantılar. Tabii bunları ülke olarak biz atlatacağız. 2015 yılında ülkemiz açısından güzel gelişmeler olacak. Bunu geçen konuşmamda da bahsetmiştim. Güçler artık değişiyor. Ekonomide batıdan doğuya kayıyor. Şimdi yeni anlaşmalar söz konusu olacak. Çünkü 7. evimiz çok hareketli ülke olarak. Başka ülkelerle yaptığımız anlaşmalar değişim gösterecek. Daha çok anlaşmaları yakın çevre komşu devletlerle yapmaya başlayacağız. Aslında bunların içinden geçiyoruz. Dediğim gibi cesaret risk gerektiren işlerden bu dönem uzak durmamız da gerek var. Yılın ikinci yarısına kadar kemer sıkma dönemi diye bunu da ifade etmişim. Aynı zamanda terazi sanat ve sanatçıları da ifade ediyor. Özellikle bu Nisan ayı ve Eylül ayında sanatçı kayıplarının yoğun yaşayacağımız bir süreç. Farkındaysanız akşam da haberlerde gördüm, Kenan Işık mıydı? Acil şifalar diliyorum kendisine. O da yoğun bakıma alınmış. Yani sanatçılar değerlerimizdir. Biraz onlarla ilgili kötü haberler alabiliriz bu ay içinde. Özellikle kalp krizleri ve beyin kanamasına bağlı ölümler söz konusu sanatçılarla alakalı. Sanatsal konularda bir takım sanatçıların zorlanacağı da bir süreci ifade ediyor. Nisan ayı ve Eylül aylarında sanat ve sanatçılar için zor bir süreç diyoruz. Mars'taki, terazideki Mars'ın geri harekette olması aynı zamanda bir takım yasa dışı olayların da ay yüksek sesle <laughs> Ay Neptün kavuşuma gidiyor ya ben <laughs> Ay Neptün kavuşum oldum. <laughs> Dağılıyor çünkü enerji şu anda. Merkür de Balık burcunda olduğu için <laughs> somutlaştırmakta zorlanıyoruz konuları.
Yasa dışı bir takım olaylar, örgütler, yeniden gruplaşmalar söz konusu olacak. Bu biraz bizi zorlayabilir diyorum. Hem ekonomi hem siyaset, diplomasi ile ilgili zor bir süreç bu. Genel olarak bu ay karışık bir dönemin içindeyiz. Hem seçimlerden dolayı hem Güneş'in Koç burcunda olmasından dolayı hareket enerjisi çok yüksek olacak. Agresyon, tansiyon yüksek olacak. Derin derin nefesler alıp verelim. Olacak olacak diyorum <laughs> arkadaşlar. Korkularımız varsa onlarla yüzleşeceğiz yoğun. Geçmişten getirdiğimiz ilişkiler karşımıza çıkabilir. Geçmişle işin bitmiştir diyorum ben bunu. Onun için geçmişten gelen ilişkilerimizle yeni birliktelikler yaşamayalım. Bu çok önemli çünkü. Yeniye yer açmak için de özellikle ilişkilerle alakalı Mayıs'ın ikinci haftasından sonra, çünkü ne istediğimizin daha çok farkına varmaya başlayacağız. Belki de şart koşullar oluşmaya başlayacak. Yılın ikinci yarısı daha güzel gözüküyor. Yılın ilk yarısına kadar biraz gergin etkiler devam edecek diyorum.
Teşekkür ederim.